İddia ediyorum son zamanlarda yediğiniz en iyi kahvaltı tarifiyle karşınızdayım. Chilaquilez yapıyoruz. Chilaquilez benim Meksika'da tanıştığım bir yumurta. İnanılmaz lezzetli oluyor. Böyle domatesli bir sos. İçinde çıtır çıtır tortillalar. O çıtır tortillaların kimi böyle o sosu içine çekip yumuşuyor. Kimisi çıtır çıtır kalıyor. Üzerinde avokadosu, yumurtası. Yani muazzam bir lezzet. Ben ilk tadınca dedim ki neden hayatımda daha önce bu yoktu? Ve hemen malzemeleri toparladım sizlerle paylaşmak için. Şimdi bu chilaquiles'in iki sosu oluyor. Bir tanesi yeşil, bir tanesi kırmızı sos. Biz kırmızı olan sosu yapacağız çünkü yeşil için o Meksika'nın meşhur yeşil domateslerine ihtiyacımız oluyor. Kırmızısı da çok lezzetli. Yeşil de eğer giderseniz ya da bir yerde gözünüze takılırsa onu da mutlaka deneyin derim. Şimdi önümde iki tane tava var. İkisinin altını da açıyorum. Birinde ayçiçek yağı var. Burada tortillaları kızartacağım. Yani lavaş da kullanabilirsiniz. Burada da bizim domates sosu yapacağım. Domates sos için buraya yaklaşık bir yemek kaşığı zeytinyağı koymuştum. Şöyle bir tutam kekiği atıyorum. Bunu daha sonra çıkartacağım. Hemen sarımsağı da aldım. Sarımsak ve kekiği şöyle bir kavuruyorum. 1,5 bardak kadar domates rende. Biraz su ekliyorum buna. Ve de baharatlar: kimyon, çok azıcık tarçın, paprika, pul biber. Kişnişin yapraklarını ayrıca kullanacağım ama saplarında da çok fazla aroma var. Saplarını da sosa koyuyorum. Misket limonu kabuğu rendeleyeceğim. Sonra suyunu da sıkacağız. Ve de bir çimdik tuz. <laughs> Şimdi her şeyi karıştırıyorum ve altını kısıyorum. Şimdi cipsler için şöyle ufak bu 15 santimlik lavaşları ben çok seviyorum. Bunları böyle ortadan ikiye böldüm. Sonra da şöyle üçe böldüm. Kızgın yağ atıyorum. Çok hızlı olur. Yaklaşık böyle toplamda 45 saniye yeterli, aklınızda olsun. Şimdi bu eski zamanlarda tabii Meksika'da bu tortilla cipsleri ve tortilla tüketmek çok meşhur. Bunu bayatlayan tortillaları kullanmak için yapıyorlarmış. Yani nasıl mesela bizim mutfakta papara vardır. Aynı şekilde onlar da bayatlayan tortillaları kullanıyorlarmış. Tabii şimdi benim gittiğim yediğim yerlerde böyle kızarmıştı ve kızarmış olunca o çıtırlığı hani full hissetmek mümkün oluyor. O sebeple ben kızartıyorum. Ama dilerseniz daha hafif olsun derseniz fırında da yapabilirsiniz bu işlemi. Tortillaların üzerine azıcık yağ gezdirip fırına da atabilirsiniz. Şöyle hemen kızaranları alıyorum. Bu arada sostan yükselen koku, of, inanılmaz. Bu arada stüdyodaki ışıklar yenilendi. Videolardan anlayıp soranlarınız olmuş. Markaları Godox, hani bu işe başlayanlar, çekim yapmak isteyenler varsa tavsiye edebilirim. Onu da söylemek istedim. Baya böyle ferah ferah oldu stüdyo. Ben çok beğendim. Siz de yorumlarınızı yazın.
Cipslerimiz hazır. Hemen üzerine şöyle biraz tuz gezdiriyorum ki o sıcak sıcak tuzu iyice içine çeksin. Şöyle bir harmanlayalım. Bayağı çıtır çıtır oldular. Şimdi bunlardan hepsini değil, bir kısmı kenarlardan çıtır kalsın istiyorum. Şöyle 4'te 3'ünü sosun içine alıyorum. Bunlar sosu iyice içine çekecek. Sosun içinde yumuşayacak. Bu arada şu kişniş ve kekikleri de gördüğümüz zaman buradan alabiliriz. Artık lezzetlerini verdiler. Bunları bastırıyorum ki sos her bir taraflarına iyice gelsin ve kapatsın. Şimdi kimi yediğim yerde Meksika fasulyesi vardı, kiminde yoktu. Ben fasulyeli yapacağım. İstemiyorsanız çıkartın. Şurada haşlanmış Meksika fasulyelerini biraz havanda döverek eziyorum. Şimdi bir kısmını alıyorum. Yani bir tarafını alıyorum tavanın. Hepsine yaymayacağım. Bu kısmı Meksika fasulyeli kısmı olacak. Şöyle koyduk. Bakın bunlar nasıl yumuşadılar. İşte bu görüntüyü görmek istiyoruz. Şimdi yumurtaları şöyle kıracağım. Şöyle kendileri yollarını bulsunlar. Şimdi misket limonu suyu. Bunu en son sıkıyorum ki o taze lezzeti kalsın. Pişmesin yani. Ondan sonra üzerine onların meşhur peynirleri var. Lor ya da ricotta peyniri yerine çok güzel oluyor. Hangisini isterseniz koyabilirsiniz. Şöyle dağıtıyorum. Krema koyuyorlar. Biraz çırpılmış krema harika oluyor. Ben de şöyle koyacağım. Şu an bir ben eksiğim burada. <laughs> Ama daha bitmedi. Kişniş koyuyoruz. Madem bir Meksika kahvaltısı hazırlıyoruz, o zaman biraz da işin içine avokado girebilir. Vallahi sabahları bununla uğraşıyorlar, yapıyorlar ama bir yiyin o kadar lezzetli bir şey oluyor ki bütün o çok da bu arada yani bir yarım saat içinde hazırlayabiliyorsunuz ama bence biliyorsunuz ben yumurta akşam yemeğinde yumurtanın hareketinin <laughs> öncüsüyüm. Bence nefis bir akşam yemeği de olur. İşte buyurun, Chilaquilez tarifi, bir Meksika kahvaltısı. Biz bugün kırmızı sosla yaptık. Bu çıtır olan tortillayla da şu yumurtayı batırmak efsane. Hatta onu yaparak videoyu kapatıyorum. Kanalımdaki diğer videolara bakmayı unutmayın. Eğer hala abone değilseniz aşk olsun, lütfen abone olun. Tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.